Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Aura ve çakralar, insanın enerji sistemini oluşturan iki temel unsurdur ve hayatımızın birçok alanında doğrudan etkili bir rol oynar. Aura, fiziksel bedenimizin ötesinde, düşüncelerimizi, duygularımızı ve ruhsal durumumuzu yansıtan elektromanyetik bir enerji alanıdır. Çakralar ise bu enerji alanının içsel merkezleridir ve yaşam enerjisinin akışını düzenler. Her iki sistemin dengeli çalışması, fiziksel sağlık, zihinsel denge, duygusal bütünlük ve ruhsal farkındalık açısından büyük önem taşır. Günlük yaşamda karşılaştığımız durumlar, deneyimlerimiz ve etkileşimlerimiz, auramızı ve çakralarımızı doğrudan etkiler. Pozitif deneyimler auramızı güçlendirirken, stres, kaygı, olumsuz düşünceler ve düşük titreşimli ortamlarda bulunmak, aurik alanımızı zayıflatabilir. Çakraların tıkanması veya dengesiz çalışması, enerjinin serbest akışını engelleyerek fiziksel ve ruhsal sorunlara yol açabilir. Bu nedenle, aura ve çakraları bilinçli bir şekilde dengelemek, hayat kalitemizi yükseltmek ve enerjimizin en yüksek potansiyelde akmasını sağlamak için gereklidir. Aura, bireyin enerji alanını oluşturan ve içsel durumunu dış dünyaya yansıtan bir sistemdir. Güçlü ve sağlıklı bir aura, kişinin çevresel etkilerden korunmasına, içsel huzurunu korumasına ve enerjisinin dengeli bir şekilde akmasına yardımcı olur. Zayıf veya kirlenmiş bir aura ise, kişinin kendini tükenmiş, yorgun veya duygusal olarak dengesiz hissetmesine neden olabilir. Düzenli enerji temizliği, meditasyon, doğayla temas, kristaller ve nefes teknikleri gibi yöntemler aurayı koruyarak daha yüksek bir enerji seviyesinde tutulmasını sağlar. Çakralar, bedenin belirli noktalarında konumlanmış enerji merkezleridir ve her biri belirli bir bilinç seviyesini, duygusal durumu ve ruhsal deneyimi yönetir. Kök çakra, hayatta kalma, güvenlik ve fiziksel dayanıklılığı temsil ederken, sakral çakra duygusal denge, yaratıcılık ve sezgisel akışla ilgilidir. Solar plexus çakrası kişisel güç, irade ve özgüveni desteklerken, kalp çakrası sevgi, şefkat ve ruhsal bağlantıları yönetir. Boğaz çakrası iletişim ve kendini ifade etmeyi yönlendirirken, üçüncü göz çakrası sezgisel farkındalık ve içsel bilgeliği artırır. Taç çakrası ise yüksek bilinç seviyesine ve evrensel farkındalığa açılan kapıdır. Çakraların dengede olması, yaşamın farklı alanlarında uyum ve akış sağlar. Bloke olmuş veya aşırı aktif çakralar, enerji sisteminde dengesizlik yaratarak kişinin yaşam deneyimini olumsuz etkileyebilir. Örneğin, zayıf bir kök çakra, kişinin güvensizlik ve kaygı hissetmesine neden olabilirken, dengesiz bir kalp çakrası, ilişkilerde zorluklara yol açabilir. Üçüncü göz çakrasındaki bir blokaj sezgisel algıyı zayıflatırken, taç çakrasının tıkanıklığı ruhsal bağlantıyı engelleyebilir.
Aura ve çakraların dengelenmesi, bireyin enerjisini yükselterek hayat kalitesini artırır. Meditasyon, nefes çalışmaları, kristaller, ses frekansları, doğayla bağlantı kurma ve bilinçli farkındalık pratikleri, enerji sisteminin sağlıklı çalışmasını destekleyen yöntemler arasındadır. Düzenli olarak enerji bedenine odaklanmak, çakraları açmak ve aurayı güçlendirmek, ruhsal gelişimi hızlandırarak kişinin kendini daha huzurlu, dengeli ve farkında hissetmesine katkıda bulunur. Fiziksel sağlık da aura ve çakralarla doğrudan ilişkilidir. Dengeli çakralar ve güçlü bir aura, bağışıklık sisteminin güçlenmesine, enerjinin daha verimli kullanılmasına ve bedenin doğal iyileşme süreçlerinin desteklenmesine yardımcı olur. Buna karşın, tıkanmış çakralar ve zayıf bir aura, kronik yorgunluk, duygusal dengesizlikler ve motivasyon eksikliği gibi durumlara neden olabilir. Duygusal denge açısından bakıldığında, aura ve çakraların sağlıklı olması, bireyin duygularını daha bilinçli ve dengeli bir şekilde yönetmesini sağlar. Özellikle kalp çakrasının açık olması, sevgiye daha açık hale gelmeyi ve sağlıklı ilişkiler kurmayı destekler. Sakral çakranın dengeli çalışması, duyguların akışkan olmasını ve yaratıcı enerjinin serbestçe ifade edilmesini sağlar. Boğaz çakrasının açık olması, kişinin kendini daha özgün ve net bir şekilde ifade etmesine yardımcı olur. Zihinsel netlik ve sezgisel farkındalık da aura ve çakraların uyumlu çalışmasıyla gelişir. Üçüncü göz çakrası ve taç çakrası aktif olduğunda, kişi sezgisel olarak daha güçlü hale gelir ve yaşamındaki işaretleri, içsel rehberliği daha iyi algılar. Meditasyon, bilinçli farkındalık ve ruhsal çalışmalar bu çakraların gelişmesine katkı sağlayarak kişinin içsel bilgeliğini keşfetmesini destekler. Aura ve çakraların güçlü olması, kişinin dış etkilere karşı daha dayanıklı hale gelmesini de sağlar. Negatif ortamlardan veya düşük enerjili insanlardan etkilenmemek için aurayı koruyucu enerji kalkanları oluşturmak önemlidir. Altın ışık görselleştirme, enerji temizlik ritüelleri, tütsü kullanımı ve kristallerle koruma teknikleri, aurayı güçlendiren yöntemler arasındadır. Sonuç olarak, aura ve çakraların hayatımızdaki rolü, sadece enerji sistemimizin sağlıklı çalışmasını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda zihinsel, duygusal ve ruhsal gelişimimizi de doğrudan etkiler. Dengeli çakralar ve güçlü bir aura, yaşamın tüm alanlarında daha yüksek bir farkındalık, enerji ve uyum içinde olmamızı sağlar. Bu sistemleri bilinçli bir şekilde yönetmek, ruhsal yolculuğumuzda daha derin deneyimler yaşamamıza ve kendimizi daha güçlü, huzurlu ve bütün hissetmemize yardımcı olur.